Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Geçen ders başlamış olduğumuz Hucurat suresine bu sefer bir başka kelimenin penceresinden bakıyor olacağız. Allah Azze ve Celle hatırlayacak olursanız Hucurat suresinde şöyle buyuruyordu. Estaizu billah. İnna Allahe ya'lemu gaybes semavati vel ard vallahu basirun bima ta'melun. Şüphesiz Allah göklerin ve yerin gaybını, gizliliklerini bilir. Allah yaptıklarınızı görendir. O halde bugün sizlerle beraber bilginin takdimini işliyor olacağız. Ve bunun için merkeze aldığımız kelime gaybe, gayb. Gaybın hakikat ve hikmetini anlayabilmek, bu bilginin takdiminin hangi sıra ve nasıl olduğuna dair önemli işaretler taşıyor. Çünkü Allah Azze ve Celle bir önceki dersimizde işlediğimiz gibi yarattığı bütün bilgiyi tarihsel süreç içerisinde ya da tarihten bağımsız olarak bazı insanlara takdim ediyor. Bu bazı insanlardan kastımız seçilmişler değil sadece. Ondan bilgiyi talep eden herkes o bilgiye adım adım ulaşabiliyor. Çünkü Allah Azze ve Celle ilmi isteyen herkese açık olduğunu açıkça beyan ediyor. O halde bu gayb ifadesinin içerisinde var olan bilginin takdiminin nasıl olduğunu anlamak gerekiyor. Çünkü gayb henüz bizim bilmediklerimizdir. Bildiğimiz anda gayb olmaktan çıkar. O halde yakın dönemde söylenen gaybı kimse bilemez sözü gaybın yazılmamış hali için söylenebilir. Allahu ya'lemu gaybe ifadesinde yerlerin ve göklerin gaybı, yani onun yaratılışının evvelinde var olan ve yazılmamış olan bilgi için bunu söylemek mümkündür. Var olanın gaybını anlayabilmek varlığın öncesine gitmeyi gerektiriyor ki bu yaşayan insanların henüz Cenab-ı Hak'la görüşmeden evvel bunları söyleyebilme imkanı yok. Örneğin cennette yaşayacak olan bir insanın yiyecek, içecek ama buna karşılık vücudundaki bütün toksik maddeleri ne derseniz deyin, lavaboya, tuvalete gitmeden terleme yoluyla atabilmesi ancak oraya gittikten sonra anlayabileceğimiz bir şey. Halbuki biz bunu bilgi olarak biliyoruz. O halde bu bilginin takdiminde var olan takdim öncesindeki varlık izahatına bir kez daha bakmak vaktidir. Varın var olması için gereken var edilmiştir. Çünkü bir şey var olmadan evvel henüz onun olup olamayacağına dair kayıt imani hakikatlerle ya da inanç ve bu inanç doğrultusundaki değerlerle ifade edilebilir.
O halde varın var olması için gereken bütün koşulların var edilmemiş hali olsaydı biz o varlığın kendisinden haberdar olamaz ve hatta bunu hayal dahi edemezdik. O halde gayb dediğimiz hakikat henüz bizim hayal dahi edemediklerimizi kapsamaktadır. Var, var olacak olana eşleşmiştir. Çünkü her bir varlık kendi varlığını izah edeceği güne kadar bekletilmektedir. Örneğin bugünlerde kullandığınız bilgisayarlar. Bunların varlığı varlık yaratılırken var idi. Eğer olmasaydı bizler var olan parçaları var olan bilgilerle birleştirip yeni bir varlık meydana getiremezdik. Oysa ki insanlık tarih boyunca uğraşa uğraşa bugün yeni bir çip teknolojisine, yeni bir kasaya, ekrana, görüntüye, bunların aktarımına dair pek çok teknolojik gelişme gösterdi. Halbuki bu gelişmelerin hiçbirisi yoktan olmadı. Her birisi bir varla beraber karşımızda. O halde hiç kimse yoktan bir şeyi var edemiyor. O halde her şey ve herkes var olanı kullanabiliyor. Ve var olanın içindeki varlığın her birisi yeryüzünde var olan diğer maddelerle mümkün. Yani bugün elinizde tuttuğunuz bilgisayarın içindeki hangi madde yeryüzünde daha önce yoktu diyebilirsiniz? Kalay, demir, çinko, hatta bazı parçalarda kullanılan altın, ekranda kullandığınız plastik ve plastiğin içerisinde var olan bütün kimyasal bileşkeler. Sadece bir başka çeşitle, bir başka yöntemle oluşturduk bunları. İnsanlık olarak hep var olandan yola çıkıp yeni bir varlığa erişebildik. O halde hiçbir şeyi yoktan var edemedik. Madem ki vardan varı var ettik, o halde bunların her birisinin ayrı ayrı yaratıldığını ve varlık alemi için bekletildiğini bilmek gerektiğini belki çoğu zaman kaçırıyor olduk. Bunları kaçırıyor olmak zaman zaman varlıktan var etme düşüncesinden çıkarak bizim yeni bir şeyi yaparken, hele ki bugün yapay zeka konuşuluyor ya, bir zaman geldiğinde de insanların gerçekten bir şeyi yokken var ettikleri düşüncesini meydana getirebilir. Fütuhat-ı Medine'nin vazifesi sadece bugün yaşanan problemler değil, bundan sonraki yaşanacak problemlerin de altını çizebilmek adına bu kadar detaylı ve derin bir şekilde ele alınıyor. O halde var olanın varlığını bilmek için gerekli olan bütün varın bilgisinin takdimatı, insanları arasındaki taksimatının hasıl olması için insanın o var üzerinde var gücüyle çalışıyor olması lazım. Çünkü olmayan bir varlıksal zihin karşılığında bir vardan yeni bir varı da meydana getiremezsiniz. Yeniden bir çalışma gerekiyor ki varlığın gücü varı var etmek için varlığını gösterebilsin.
Bakın bunların hiçbirisinin içerisinde yoklukla izah edebileceğiniz bir şey yok. O halde her birisi bizim için var edilmiş ve bizim aramızdan birilerinin o varlık gücüyle uğraşarak varı elde etmek için vereceği çabanın içerisinde yer buluyor kendine. İşte buna da mukadderat döngüsü içerisinde kaderin içinde hangi varlığın kime denk geleceğine bağlı. Ama kesin olan bir şey var. O bilgisayar, o yapay zeka mutlak surette yeryüzünde yaşanacak. Hiçbirisi yaşanmadan dünya hayatı son bulmayacak. Çünkü bütün elementler döngüsünü tamamlayana kadar varlıklarının kendisinden beklenen fiziksel ve kimyasal koşullarının tamamını tamamlıyor olacaklar. Var, kendisinin nasıl var olduğunu bilmeyince gayip oldu. İşte bu yüzden gayip hasıl oldukça var varlığını keşfediyor. Çünkü bizler henüz bir sonraki aşamada neyin gönderildiğini bilmiyoruz. İşte o bilmediğimiz şeyin kendisinin ne zaman yaratıldığını bilmiyor olmak gayba dair olan bir özelliktir. O halde Allah-u Zülcelal'in varlığın kendisinin nasıl var olduğunu bilmeme sürecine gayip demesi gayet doğaldır. Çünkü o kısmının anında biz yokuz. Yani insanın yaratılmadan önce, Hazreti Adem yaratılmadan önce yok idi. Onun var edilme sürecini Rabbül Alemin yaptıysa Hazreti Adem kendi yokluğunu bilemez. Bilemediği o alana gayip denir. Ama Hazreti Adem var olduktan sonra onun için yaratılmış her şeyi son noktasına kadar bilebilir olması artık gayip değildir. Çünkü onlar varlığın var olması için zaten var edilmiştir. O halde işte o andaki gayip o hasılasıyla varlığın varlığını keşfine yardımcı olmak üzere varı var etmiştir. O halde insanların gayb konusundaki bilgileri zaten var olmayan değil, zaten var olan bilgi üzerinedir. Bizler var olan bilgileri bir araya getirerek yeni bir varlık meydana getiriyor oluşumuz, kendimizin ondan yoktan bir varlık meydana getiremeyişimizin net bir delilidir. O halde bütün varlar var olmadan önce yoktur. O halde her şeyin yok olduğu anda o varlığı başlatan bir şey vardır ki onun varlığına bile var demek sadece varlığın kendisini anlayabilmesi için kullanabileceği bir kelimedir. Allahu Zülcelal'in varlığına var diyor oluşumuz kendimizin anlaması içindir. Çünkü Allah-u Zülcelal'in yokluğu asla ve katiyetle bu mana ve minvalde mümkün olmadığı ortadadır. Bu imkanlar bizlere mümkün çerçevesinde verilmiştir. O çerçevenin dışına çıkamadığımız için bizler o çerçeveye gayip diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.